A A açılış gelebilir, evet. A A açılışı. Hani selamun aleyküm tarzı. Abi ama biraz soğuk ya, ne yapacağız? Ha? A ya da voli takılacağız ya da dra gra, bunlardan biri de olabilir. Senna Banmey be. Duvar arkası kesen Ryze al. O Ezreal Soraka'yı görünce bir lose'un kokusu geldi. Hop çeç abi Elise. Nice. Bayağı leş kompuz. Ben abi aa selamun aleyküm A'sını atalım ya. Hani selamun aleyküm A'sı, bir de güzel bir skin seçeyim ben size. Severiz. Adamların pickleri çok güzel ya. Bizimkiler çok kötü oldu abi. Ahrina. Irelia Mirelia takılıyor. Şuraya bak ya. Şöyleyiz değil mi? Ama second win this. Bu boş, geç bunu. Buraya da bir overgrowth mu takılsak chatim ya? Allah Seraphine'in iki istiyorsa Faker olsun. O char hiçbir türlü korku yaratmıyor ya. Fiora'yı görüp mü aa aldın? Yok bu oğlum, niye Fiora'yı görüp aa alayım? Like. Adam benim A A'yı görüp Fio aldı. Fio diyeceksin. A A A A Fio. Hadi bakalım. Sarı. Sarı bok aatrox. O skinli Fiora'lar fake Zeus gibi yok ya. Bir preste atak artı flash'ı görünce bu adamdan ben bir bok olmayacağını anladım yani. Bok rengi A A'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bok rengi. Yani beni izle ama LoL'ü oynama, aynen öyle. B V alıp bariyer alıp adamlara mı atlasak? Kanka bizim charlar da aşırı ezik ya. Öyle yapayım da hani sizi görüyorum hesabı. Ha bu ward attı. Aç bakayım. I have dream. Aç bakayım. Bence buraya attı. Ben bu adama bence yardım ederim ya. Chatim Fiora'ya karşı zaten şeyi alamayacağım ya. Fiora'ya karşı ilk şeyi almak zaten imkansıza yakın chatim. O yüzden şöyle yapacağım. Adam da zaten pushlamaya başladı. İlk X P'sini al. Ah, çok kötü. Aşırı kötü bu arada. Çok kötü. Allah çok kötü başladık. X P'yi kaçırmak bayağı kötü oldu ya. Bekleyeceğiz. Tamam, sorun yok. İlk minyonun X P'sini kaçırmak nasıl büyük bir ihale, siz onu ayıkamadınız da daha. Böyle wave'i şuralarda tutabilirsek hoş olur chatim ya. Hayır hayır. O gank ne ya? Sakın gank atma. Aa adam nasıl öldü? Gördünüz mü?
First blood.
Lavuk var ya ya W'yu attı diye öldü ha. Tamam mı? Tutalım ya. Bence var ya potu içip devam da edebiliriz ya. Potu içip bence lane'de duralım chatim ya. Bozmaz. Böyle dipte last hit atalım. Adam şu büyük minyonu da kaçırırsa çok tatlı şu an. Bayağı tatlı.
An ally has been slain.
Tamam. Bence güzel takastı bu. Fena dövmedik. Bende bir de hala teleport da var ya chatim. Ee, biraz daha böyle takas yapıp öyle de bir base'e bakabiliriz. Hadi be. V'yi de görüyorum şu an.
Ben level avantajımı kullanıyorum. Ondan agresif oynuyorum chatim. Vi'nin de hala pozisyonunu biliyoruz. Last hit'im chatim. Full last hitiz. Yani Ninja tabi istiyorum ilk base'de. Alırsam bu matchup bayağı bizim için rahatlar bu arada. Ee, birazdan Vi top side'a çıkacak. Şu an bizim abi amacımız buradan gank'i yemeden öyle bir base atmak. Aslında var ya, buna dive bile atılır da bakma. Ya Vi bu side'da diye base atmak zorundayım chatim. Yoksa dururdum burada. Ama Vi bu side'da. O yüzden atacağım base'i. Buna direkt basacağım teleportu. Ya ben Vi gelse de öleceğimi düşünmüyorum. Çünkü Ninja tabim var ya. E, Fiora'ya burayı da pushlatmayacağım. Lavuk W'yu da kullandı. Tamam. Ya hiçbir şey olmaz ya. Bu boşa vurur bana. Hadi be. N T'ydi bu arada. Allah big N T'ydi. Bence oynarız ya. Oynayamaz mıyız? Oynarız gibi ya. Bu wave'i pushlatmamamız lazım. Ha, pushla sen orayı.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Bayağı huge oldu. Fiora flash atmadı değil mi chatim? Bence ben burada freezelemeye devam etmeliyim bu arada. Hatta şu büyük minyonu alıp bir de şöyle bir nehire gidip şeylere bakacağım. Eriklere bakacağım. Ama şu şuralara bakıp çıkacağım. Buraya kadar gitmeyeceğim. Muhtemelen orada da alamayacağız. Ee, ya Irelia gelecek de karşımıza. Acaba diyorum ki Frozen Heart mı alsak ilk item? Irelia'yı s**meye şeyi. Bir yılda. Bir dahaki W'da bir solo kill deneyebiliriz bu arada. Şu an V'ler falan buraya gelecek biliyor musun? Şu an ben yardım istiyorum ama adamlar burada falan oldu. Şu an buralar çok riskli ya benim için. Güzel.
You have slain an enemy.
Güzel predictledik.
Enemy has been slain.
Güzel. Allah bir plate de bakabiliriz ya. Abo. Plate sanki yalan olacak gibi ama.
Killing spree.
Okey, okey, okey. Base. Youngsta, Youngsta. Hundred Sky'ız değil mi? Net. Öyle, öyle. Devam. Şu an gayet güçlüyüz. Bir tane de bir ara bir Executioner koyarsak bayağı tatlı olur. Executioner kesin lazım ama bak. Irelia, Seraphine, Fiora, Maokai. Bayağı anti-heal. Profane Hydra yok. Bu tarz matchup'larda tercih etmiyorum Profane Hydra'yı. Böyle Riven, Irelia, e, bu tarz matchup'larda Sundered Sky build'i daha e, lazım.
An ally has been slain.
Çünkü hata payınız daha fazla oluyor ve daha az kırılgan oluyorsunuz.
An ally has been slain.
Hiç for me. Ama adam biraz kendinden emin oynuyor ama. Salak lan bu herif. Ne yapıyorsun sen, özür mü? Ya bir bok biliyormuş gibi saldırmıyor mu? Kopartıyor beni. Ya ben de zannediyorum ki hani birileri böyle var burada. Ulti multi falan. Girme be oğlum tribe, yala ya bak dalgana, yalan mı chatim ya? Youngsta, Youngsta. Oy, bu işte psikolojik bir Q'du biliyor musun? Şunu da bir koyabilir miyim sana bayım? Onu şey basabilirdi. Stun yemezsek sorun yok bu arada da. Aa, büyük milyonu kaçırdım. Şu an ölürsem Fiora'ya solo kill verirsem adam comeback atacak chatim. Asla ölmemem lazım.
Rampage.
Buna da dive var mı? Tamam, kon Aa, Conqueror'ı verdik ya. Ama bu da ölecek bence ya. Elise tankla kanka. Fiora W tuşu yok mu kankam sende ya? Götüne sokarım o W'yu senin o çocuğu. <laughs>
Ally has been slain.
twenty-one, can you do some for me? Bayağı hoş. Yala yala kuleye şu an dayamamız lazım. Ellerim buz gibi ya. Oh, item de bitti. Bende teleport var, geliyorum. Teleportum var ya. Ulan bir anda bota mı teleportuz? Bir anda bota teleport geldi Panky'den.
Slain.
Geldi geldi. Panky geldi.
Unstoppable.
Bunda kesin ama flash vardır ya. Al hadi Ezreal.
Double kill.
Yikes. G G.
Double kill'i de aldık. Oh ya. Eli var ya, nasıl bir jungle diff koydu çocuk hiç belli değil ya. J G gap a bit. J G gap is huge. Holy. Holy crap. Jungle gap fenadı ya bu oyun. Öyle jungle'ların da hani hastasıyız be chatim, yalan yok yani. Hani daha bu dakikadan sonra V M gelse onları yeriz ya. Bu selamun aleyküm Trox'u. Sanki V gelse de bir double kill alamaz mıyız ya? Ama ellerim buz gibi. Elim ısınık olsa yüzde yüz double kill de.
An ally has been slain.
Bir. Tam bir anda bir Q W girecek bize. Ee. Kanka sen vallahi seni s**erim bak. Mal mal şöyle bir biliyormuş gibi ulti. Hadi gel abi oynayalım, gel gel ya. Gel gel. Hiç sorun yok. Sikiş. Aa falan ha.
Double kill. Double kill.
Panky. What a fucking player man. Şöyle bir iki nokta parantez gelir ama chatim ya bunlara. Değil mi? İki nokta parantezi hak ettiler yani. Soraka da güzel flash atıp bizi heal'ladı. Biz de güzel base Summoner Sky'ları da çalıştırdık. Panky de M V P top laner. Belli belli bugün istiyor bu adam, istiyor. Bugün istiyor winleri. Bugün o gün mü? Panky. Elleri buz gibi ama hiç sorun yok.
Has hurt.
Adamlar harbi rezil olmadı mı Çağatay'ım? Harbi lavukları rezil ettim ha. Öleceğiz ha sanki. <laughs> Abo. Buralar bir tık facia bu arada.
Has destroyed.
Aa, lavuğun flash'ı kes. Dur ben tanklayayım da şunu Elise ölmesin. Öldü. Malın ölüşü kessene. Aa. Aa kaç çık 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 çık. <laughs> Herald'da bin kaç lan, Herald'da bin kaç. Herald'da bin kaç, Herald'da bin kaç. Bu sefer öldük lan. Soraka bir anda bir ulti multi. Aa Elise sen de mi öldün Kanzi? Shutdown'ı benim kim aldı? Irelia var ya, anasını iki bin gold aldı bizden. Oha. Adam iki bin gold aldı lan bizden chat. bin gold benden aldı. bin gold adam Irelia'dan aldı bu arada. Bayağı sıkıntı. Drake mrake toplamamız lazım. Yapma ya. Whatever guys. Ne whatever guys? Kodum aptalı. Whatever guys'mış.
Güzel. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok yani. Ahri sen öleceksin ona, biliyorsun değil mi? Birazdan Ahri'nin ölüm haberi gelecek. Dinleyin. Takımından birinin anası ile.
An enemy has been slain.
Helal oğlum. İrelia inşallah base atmıştır. Yine Leşriyıl'la. Abi o Ezreal'ın aslında patırı kütür damage atıyor olması lazım o itemlerle bu arada chatim. Ben güçlüyüm. Executioner ama acil şu an lazım. Need anti-heal. Yani on dakika önce yazdım anti-heal lazım diye de. Agree.
An enemy has been slain.
Bunlar nereden geldi ya? Adamlar middeydi, herifler bir anda botta yüz kişi oldu. Neyse kuleyi alırsak okey. Tamam. Middekileri göre göre daldım aslında ama adamlar uça uça geldi. Niye gelmesin? Yalan mı? Kötü oldu ama ya, mid kuleyi aldık da herif de bot kuleyi alacağı için aslında hani bot kuleyi almasa Word de alırsa değil. Aa, T P attı lan çocuk. İyi. Tamam. Shutdown'un da yoktu ya. Kötü değil. Botu satıyorum ya. Ahri ne yaptın ne ettin yine anasını girdin oyunu. Ulti yok mu sende? Charm. Herif profesyonel oyuncu çıktı abi. Ha iyi, öldü öldü.
An ally has been slain.
Tamam. Bot lane bizim çok salak ya. Bizim işimiz var, ben söyleyeyim size. Ne var yani burada, ne var? Ne var orada ya? Drake çıkıyor. Drake hadi toplanalım ya. Toplanalım şuraya gelin. Ne gördüler? Şunu alayım. Mid'i de bir tur pushlayalım. Sen Ahri aynen çık bakayım topa. Ama turret'ı verdik bile biz. Bot kule de mi gitti? Yok. Abi. Çok büyük sıkıntı çekiyoruz şu an oyunda ya. Baron muyuz ya bir anda? Ben abi tut o kuleyi de. Burak'ı konuşma kankam ya. Salağın tekisin işte. Benim şu an dikkatli olmam lazım ama chatimde ama ileriye yürüyoruz. Problem olmaz herhalde. Adamlar baronu almasın da. Abi Ezreal anti-heal alamıyor değil mi ya? Baronu biz... Abo.
Tamam sal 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 sal. Benim anti-heal almam lazım. Ya ne baron ne baron nasıl yapacağız ben anlamıyorum. Şuradan Maokai'yi ultiyi bir koy. Herif tutturdu baron. Şu kuleyi al öyle ol. Kuleyi al öyle ol kanka. Kuleyi alamaz herhalde Irelia. Sen öleceksin ahri ya. Lan bence burada. Miş. Aa onda daha teleport falan da var. Attı herhalde oraya teleportu. Alıp gitsek mi oraya ya? Ya Elise de ölürse baronu verdik.
Killing spree.
Baron gitti gibi. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel.
An enemy has been
Oynarız lan, oynarız, oynarız ha. Harbi oynarız. Vur, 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 vur.
enemy killing spree. You have slain an enemy. Your turret has been destroyed. Double kill.
Onu da kesip baron mu yaptık? Şurada mı lan o adam acaba? Gitmiş. Hadi girelim. Baron bayağı salakça bir karar ya. Ben kabullenemiyorum o kararı ama bayağı salakça bir hareket olması lazım bunun. Yani şurada Seraphine Maokai'yi ultisi yiyip götü s**eceğiz bu arada. Soraka şuraya gitsene. Soraka öküzü. Anasını s**imin aptal Soraka'sı seni. Ben ölmem ya. Biliyor muyum? Ölmüyorum. Öldüm. İyi ölmedim. Aslında base teleport. Baron'u çaldı ha. Vay be. Yazık.
An ally has been slain.
Yine ne yaptık ne ettik kaybettik oyunu ya. Yok bende şans yok ya. Vallahi ben, ben bilmiyorum yani bir şey oluyor, oyunu bir şekil kaybetmeyi her zaman başarıyoruz. Soraka yanımda olsan ananı verdim senin. Söz yani bak. Şey biliyormuş gibi konuşma işte kanka ya. Messi derin düşüncelere daldı. Vallahi Messi şu an derin düşüncelere daldı. Geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna. Geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna. Tamam Drake'i alalım. Hadi Drake'i alalım bari. Ahri base atma kanka.
Ally has been slain.
Abi bizim Ezreal niye damage atmıyor ya? Milletin Ezreal iki atıyor a**ayım. Bizim o çocuğuna baksana abi, adamda yok damage yok ya. Mid'e atsam mı teleport ya? Oradan da Drake'e kayarız artık. Anam geldim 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 geldim. Geldim, al o Drake'i. Ya götünü ver, o Drake'i al. Bir dahaki itemimiz ne ya bizim? Ya Sterak da alabiliriz değil mi chatim sanki? Bir ara. Spirit Visage da kayabilir. Rift'lerde pek A P yok ama hani item güzel. Aatrox'a güzel gidiyor yani. Ben çok fedim. Grup yapıp fight yapmamız lazım. Ya şu adam nasıl hala damage atamıyor ben anlamıyorum şu Ezreal'ı. Ya seni yakalarsam var ya ne s**erim şurada ya. Minyonların olmadığı yerde Irelia'yı s**ebilirim de minyonlar varken zor olabilir açıkçası. Ama biz biraz daha dikkatli oynayalım. Ahri'de Rabadon var ha. Bunu bitirebilirim ama ya chatim sanki. Teleportum yok ya. Şu an adamlar side lane oynarsa cevabımız yok. Irelia top'ta. Böyle gidip bir vision'ımızı alalım baba, gelin. Aa bu kim bu kim? Bu kim? Bu kim? Dalın ona, koşun ona, koşun. Abi bizimkiler yürümüyor ya. Vallahi yürümüyorlar. Ben delireceğim ya.
Enemy double kill.
Ezi Q'ları tuttur ananı. Ahri T P Ahri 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 Ahri. Top T P Ahri. T P atsana Ahri. Yok mu? Niye atmıyorsun? Otomatik kilitleyelim ya. Var mı? Hadi be, N T. Adam topa teleport atmadı lan Ahri.
Has been destroyed.
Oy eşeğim benim.
Your team has destroyed a turret.
Ölme lan. Oy. Adamların mid versus bizim mid yine. Yani soul alacağız ya, o da geldi bize en boktan soul geldi. Hadi lan. N T. Soul alacağız ya, bize en boktanı geldi. Eşek Rim yine ne yapıp ne edip ölmeyi becerdi mi? Bir de oradan bir de oradan kay abi ultiyle. Vay sen. Ya sonra Uğur çok küfür ediyorsun oluyor moruk ya.
Biz öldük herhalde. Soraka yok mu oğlum bir heal mil koyduğumun yerinde? Hadi çıkalım, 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 hadi çıkalım. Hadi çıkalım, F F atın çıkalım oyundan. Vallahi baydı. O da öldü. Şuna git, şuna git, gidebiliyor mu ona? A D carry yok ya bizde. Bayık. Baron'u bir daha verdik. Ben sigara içeceğim, dayanamıyorum. Bu Ezreal A D carry main değildir ya bence.
Your turret has been destroyed.
Ben öyle diyorum. Siz ne diyorsunuz? Kompumuz bok gibi. Side lane'ler zayıf. Ahri o çocuğu. Top'a teleport atmak yerine botta herkesi öldürttü. Ezreal, are you A D main? Bro. Bunu yazmam lazım, dayanamıyorum yani. Allah. No offense. Merak ettim yani. Yani A D main olma baya yani adam deli gibi fed de hani heriflerde öyle büyük bir tank da yok. Yani nasıl sen damage atamazsın ki kanka bu adamlara? Hani nasıl atamazsın? Hani sen nasıl bu oyunda damage atamazsın yani? Bana onu söyle. Bak gene gitti öldü aptal Ahri. Bıraksanız oğlum Drake'i, anasını çocukları bırakın bırakın. Her oyun karşıya gelen Irelia'ların hepsi faker kesiliyor ya. Bırak bırak bak give yazdınız gelmedim, gidip ölmeyin orada. Sakin Uğur'um, sakin biraz, sıkıntı yok. Bir wave'de alıp base koymam lazım. Acaba şimdiden gitsek mi? Aa, adam dümdüz geldi kuleyi aldı ha. İtemler ne be kankam. Böyle bir sağdan soldan çıksam mı ya onlara? Hadi bir kere çarp. Bizim Soraka Renekton abi. İlk ölen Soraka mı olur kanka ya? Ya ilk ölen Soraka olur mu oğlum ya?
Your turret has been destroyed.
G G V P dokuz X bot lane.
An ally has been slain.
Bize D bire düşmemiz lazım ya bu çocuklarından, yoksa çar kurtulmayacak. Ayıktınız değil mi onu? Ya tek bıraktı abi bizde de, yani bot lane ya A D carry yok gibi. Adam bak dört bir Ezreal'sın ve karşıda hani tank diyebileceğim bir şey yok ki. Ya sen bu oyunda nasıl damage atamazsın? Yani nasıl bana A D carry varlığını sen hissettiremezsin kanka ya? Ya şu oyunda ben nasıl A D carry'nin varlığını ben hissedemem? dört sıfır falan mı Ezreal'sın ya?
Yazık ya, Elise yaz. Elise üzülüyorum, yemin ediyorum Elise. A D carry varlığı olmaz mı abi oyunda ya? A D carry varlığı hissedilmedi ya oyunda. Biz bir raporlayalım. Ya ben herhalde ömür boyu oyun kazanamayacağım bir daha ya. Bize de onun kafası geldi mi chatim? Sanki biz hani artık biz ömür boyu bize oyun kazanan kırk yedi K çok az. Çok az. Bak bu oyunda çok az. Ya ben kırk K vurmuşum oğlum Aatrox'la. Ah adam nemeyin bakmadım ya.